Son dakika. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Erdoğan'ın başkanlığında güvenlik toplantısı gerçekleştirildi. Katil İsrail ordusu İran'a saldırdı. İ B B'nin Kültür Anonim Şirketi ve diğer iştiraklerde naylon fatura vurgunu iddiası. İmamoğlu'nun bilirkişi davası yirmi altı Eylül'e ertelendi. Sosyal medya fenomenlerine Keydrop operasyonu. Altan Gözcü, Kiptaş ihalelerinde usulsüzlükler yapıldığını söyledi. Marmara Denizi'nde üç virgül beş büyüklüğünde deprem oldu. Gazi Osman Belediyesi AK Parti'ye geçti. NASA ve Pentagon'da Musk alarmı. Trump'tan duyuru geldi, Çin ile anlaşmaya vardık. Alevi toplumuna L G B T propagandası. Trump, iç savaş mı istiyor? Amerika Birleşik Devletleri'nde kontrolsüz güç uygulayan Amerika Birleşik Devletleri polisinden gazeteciye plastik mermi. İran'dan İsrail'e füze salvosu, Sadık Vaad üç. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde, Erdoğan'ın başkanlığında güvenlik toplantısı gerçekleştirildi. İran, İsrail Savunma Bakanlığı vurdu. Katil İsrail ordusu, İran'a saldırdı. İ B B'nin Kültür Anonim Şirketi ve diğer iştiraklerde naylon fatura vurgunu iddiası. İmamoğlu'nun bir kişi davası yirmi altı Eylül'e ertelendi. Sosyal medya fenomenlerine Keydrop operasyonu. Zeynure Kirem'in terör örgütü gruplarında Gökhan Gülmez hakkında konuştuğu ortaya çıktı. Anasayfa biliyor musun? Zeynure Kirem'in terör örgütü gruplarında Gökhan Gülmez hakkında konuştuğu ortaya çıktı. Gökhan Gülmez. Biliyor musun yazarlar? on üç Haziran iki bin yirmi beş. A. A. Uygur uyruklu Çin Konsolosluğu resmi temsilcisi olan iş insanı Zeynure Kirem Uygur ve Doğu Türkistan ile ilgili belgeleriyle ispatlı olarak yayınladığımız videolardan ve haberlerimizden rahatsız olduğu için uluslararası sadece Uygurların katılımcı olduğu gizli gruplarında C I A ve okyanus ötesindekilere ve Suriye, Pakistan, Afganistan, Dubai, Suudi Arabistan ve diğer Asya ülkelerinde faaliyetlerde bulunan İslami terör örgütlerine ses kaydıyla Cesur Haber gazeteci Gökhan Gülmez ismini alan vererek bilgi verdiği ve Gökhan Gülmez hakkında çeşitli eylemler yapılması gerektiğini alenen anlatarak sesli mesaj yayınladığı ortaya çıktı. Zeynure Kirem isimli Uygur kime hizmet ediyor? Zeynure Kirem isimli Uygur'un amacı nedir? Cesur Haber Gökhan Gülmez'in başına bir şey gelirse sorumlusu Zeynure Kirem'dir. L Medya'dan ve dünya genelindeki radikal dini örgütlerle mesajlaşan ve mesajlarında gazeteciler için ajan diyen Zeynure Kirem'in aslında Komünist Çin Halk Cumhuriyeti'nin resmi vize acentası olduğu belgeleriyle ortaya çıktı. Bu belgeleri gören Uygurlar artık kimin Çin devletiyle iç içe olduğunu çok daha iyi anlarlar. Zeynure Kirem'in sahibi olduğu Çin vizesi şirketi Çin devletinin resmi acentasıymış. Gazetecilere Çin ajan diye kişi Çin ile iş yapıyor. Zennure Kirem'in sahibi olduğu Vade Turizm'in internet sayfasına girdiğimizde Vade Turizm Çin vizesi acentalığı, Air China ve China Southern Hava Yolları Türkiye temsilciliği, Çin Otelleri Satış, Kanton Fuarı Tur Operatörlüğü, Sanya Sağlık Turu Operatörlüğü ile Türkiye'den dünyanın dev ekonomisine sahip ülkesi Çin'e yapılacak seyahatler için en avantajlı turizm acentasıdır. Kurulduğundan bu yana seyahatler ve iş gezileri için vizeden uçak biletine, otel rezervasyonundan Çince, İngilizce, Türkçe, rehberlik ve tercümanlık hizmetine kadar tüm ihtiyaçları kendi güvencesiyle sunan Vade Turizm en ince ayrıntısına kadar planladığı paket programları ile Çin turu ve seyahatlerinde önderliği elden bırakmamıştır. Vade Turizm Çin Halk Cumhuriyeti'ndeki Kanton Fuarı başta olmak üzere bütün genel ve teknik fuarları tanıtmakla beraber bu fuarlara grup ve bireysel olarak paket programı sunmaktadır. Vade Turizm bünyesindeki w w w nokta cinfuarim nokta com sitesi, her sene başında Çin'deki fuarların listesini yayınlamaktadır. Zeynure Kirem iyi araştırılması ve çok iyi takip edilmesi gereken gizemli bir kadın. Kendisi bizzat Çin devletinin resmi vize acentası olarak İstanbul'da şirket kuruyor. Konsoloslukla yakın diyaloglar içerisinde diğer taraftan da Zeynure Kirem Amerika'da C I A tarafından organize edilen dernekler, vakıflar ve Uygur diasporası olarak görünen kişilerle çok sıkı fıkı ilişkileri var. Zeynure Kirem'in bayan olması da yaptığı işlerde ona çok büyük avantajlar sağlıyor. Örnek olarak bana şerefsiz kelimesini veya ajan iftirasını bir erkek yapsaydı tepkim çok sert ve çok ağır olurdu. Bayan olduğu için sadece onun hakkında devletimin ilgili kurumlarına suç duyurusunda bulundum. Tabii bu gizemli kadın Zennure Kirem hakkında araştırmalarımız devam ediyor. Tahminimce Zeynure Kirem dosyasının altından çok enteresan konular çıkacak.
Zennure Kirem bağlantılarını incelediğimizde Çin, Amerika ve Türkiye üzerinde bir gizli yapılanma faaliyeti çıkabilir. Zennure Kirem Çin'den okul arkadaşım dediği ve çok sevdiğini söylediği arkadaşı kim derseniz, hemen cevabını vereyim: Roşen Abbas'tır. Peki Roşen Abbas kimdir derseniz o da çok enteresan bağlantıları olan ve sık sık Türkiye'ye gelen Uygur uyruklu Amerikan vatandaşıdır. Çelişkiye bakar mısınız? Çin devletinin en büyük sorunu Sincan, Doğu Türkistan ve Uygurlar. Ancak Çin devletinin Türkiye vize acentası Amerika Birleşik Devletleri'li Uygur ayrılıkçılarla işbirliği içinde olan Zeynure Kirem. Çin devletinin vize acentası Zennure Kirem devamlı olarak Çin devletini kötüleyen paylaşımlar yapıyor. Türkiye'deki Türklere Çin devleti hakkında olumsuzluklar anlatıyor. Ama aynı Zeynure Kirem Amerika Birleşik Devletleri hayranı ve yüzyılın lideri benim için Pompeo'dur diye paylaşımlar yapıyor. Benim anlamadığım dış istihbarat örgütleri bu kadar zayıf mı? Bu kadar beceriksiz mi? Ben bunu çözemedim. C I A dünya genelinde suçluyor. Çin vize acentası kurucusu C I A ile bağ olanlarla resimler, anılar paylaşıyor. Hatta resmen hem Çin devletiyle hem de Amerika Birleşik Devletleri ile resmen oynuyor. Bu insanlar nasıl kısa zamanda zengin oluyorlar diyorum ama artık demiyorum. Zaten dış istihbarat örgütleri salak gibi Türkiye'de habire paralar dağıtıyor. Dağıtsınlar ama bunlar harbiden kime acenta yetkisi verdiklerinin farkında değiller mi? Bu büyük bir çelişki değil mi? Komedi gibi bir durum. Bize Çin ajan diye iftira atan kadın Çin konsolosluğunun vize acentası çıktı. Bu aslında enteresan bir durum. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin ile bağlantısı olan bir kadın durup dururken bizim adımızı paylaşıyor, neden? Bence yaptığım haberlerden dolayı Çin'de ve Amerika Birleşik Devletleri de bizlerden rahatsızlar. Bu kadın acemi olduğu için yaptığı oyunu benim çözebileceğimi tahmin etmeyerek veya benim duymayacağımı zannederek İslami terör örgütlerinin olduğu gruplarda beni Çin ajan olarak göstererek bu İslami terör örgütlerine beni öldürtmek planı yapmış olabilir. Ancak hesaplamadığı konu bu durumu bana Uygur kardeşlerimin haber vereceğini hesaplayamamış. Benim Uygurlar içerisinde ne kadar büyük bir haber ağım olduğunu hesaplayamamış. Benim bir sürü Uygur dostum var. Bayan Zeynure planının bozulacağını hesaplayamaması da çok normal çünkü bu Zeynure denen kadın alkol düşkünü, tabii alkolü çok tükettiği ve lüks hayata da düşkün olup zafiyetleri olan bir kişi. Sonradan da parayı bulduğu için aynı Dilan Polat örneği çok lüks hayat yaşıyor ve bunu sosyal medyalardan paylaşıyor. Ama bu arada millete sosyal medyalardan hakaret edip sahibi olduğu fake hesaplardan da yorumlar yaptığı için bu durumu bilen Uygurlar Zeynure Kirem'e tepkililer. Zennure'nin çevresinde samimi olduğu bayan arkadaşlarıyla görüşmemden edindiğim sonuç aslında onlar da Zeynure'ye tepkililer.
Hatta bazen benim ofisimde bana belge getiren kişileri tesadüfen arıyor, telefonla konuşuyorlar, aradığı kişi resmen konuşmak istemediğini belli etse de bu ya farkında değil ya da çok yalnız bunalım takılıyor, belki o yüzden anlamıyor olabilir. Aslında Zeynure isimli kadın neyin peşinde? Kim bu kadının arkasında var? Bu konuları araştırıyoruz. Vallahi benim Çin ve Amerika Birleşik Devletleri istihbaratına tavsiyem, Türkiye'ye gelin, bizim milli istihbaratımızdan ders alın. Biraz bir şeyler öğrenin, çok acemisiniz yahu. Önünüze gelene sizleri kandırıyor, boş boş paralar dağıtıyorsunuz. Hiçbir vasfı olmayan kişilere inanıyorsunuz, çok acemisiniz çok, biraz araştırmacı olun. Türkiye'de elli ile yüz kişi arasında oluşan Uygur bir grup var, vallahi sizleri keriz gibi soyuyorlar. Tarabya sahilde otobüs durağı önünde hiçbir insanın yürümediği bir alanda on kişi, bazen yirmi, bazen otuz, kırk kişi toplanıyorlar. Boş boş slogan atıp video çekiyorlar. Bunu bazen de bir kapalı alanda Türk devletinden gizli toplantı yapıp yine size video gönderiyorlar. Sosyal medya vasıtasıyla sizler de keriz gibi buna inanıyorsunuz. Bu işleri yapanlar belli, derneklerde belli ama yakında o dernekler kapanırlar. Dernek tüzüklerine aykırı etkinlikler, toplantılar yapıyorlar. Biz bunlar hakkında gereken makamlara bilgileri ve belgeleri verdik. Neyse Zeynure Hanım, ben hep haber habercinin ayağına gelir, yeter ki haberci neyin haber olduğunu bilsin. Bak senin şerefsiz ve Çin ajan demenden dolayı bak neleri öğrendik. Daha da neler neler öğrendik, yavaş yavaş her şeyi yayınlayacağız belgesiyle. Sorum şu, Uygur S T K'ları düzenledikleri yurt içi veya yurt dışı etkinliklerini, yani vizelerini, uçak biletlerini, kalacakları otelleri Zeynure Kirem'in şirketi Vade Turizm L T D mi organize ediyor? Zeynure Hanım'ın övdüğü arkadaşı Roşen Abbas kimdir? Uygur Hareketi lideri Ruşen, Amerika Birleşik Devletleri'nden Ruşen Abbas ve eşi Abdülhakim İdris, aynı zamanda Uygur Araştırmaları Merkezi Müdürü olan Abdülhakim İdris'in de İsrail'de katıldıkları etkinlikte, İsraillilere Uygur soykırımını anlattılar. Uygur Hareketi lideri Ruşen Abbas, İsrail'i ziyaret ederek birçok temas ve etkinlikte bulundu. Ruşen Abbas ile görüşen İsrail Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanı, Ç K P rejiminin siz Uygurlara karşı yaptığı soykırım, Yahudi soykırımı ile aynıdır ve aralarında hiçbir fark yoktur ifadelerini kullandı. Ruşen Abbas, İsrail Stratejik Araştırmalar Merkezi'ndeki toplantıda, Çin'in işgali altındaki Doğu Türkistan'da yaşayan Uygurlara karşı işlediği soykırımı ve insanlık suçlarını detaylı bir şekilde anlatarak, İsrail'e gerçekleştirdiğimiz ziyaretimiz esnasında birçok görüşme yaptık. İsrail devlet yetkilileri, bilim insanları, uzmanlar ve medya mensupları ile verimli fikir alışverişlerinde bulunduk.
Ayrıca İsrail'in birçok etkili medya kuruluşlarının görüşme taleplerini yerine getirdik ve röportajlar yaptık. Birkaç üniversiteye davet üzerine giderek konferans verdik dedi. Konferansa katılan yaşlı bir Yahudi dinleyici, siz Uygurlar umudunuzu asla kaybetmeyin. Biz Yahudiler umudumuzu hiç kaybetmedik, sonunda devletimizi kurduk. Siz de umutsuzluğa kapılmayın, mücadelenize devam edin dedi. Bu konuşma konferansa katılanlar, konuşmacılar ve dinleyicilerin duygulanmasına sebep oldu. Temaslar kapsamında Tel Aviv ve Kudüs'te bir dizi etkinliğe katıldıklarını anlatan Abbas, şöyle konuştu. İsrail'deki temas ve çalışmalarımızda Çin'in Uygurlara karşı işlediği insanlığa karşı suçlara ilişkin hazırladığımız rapor öğrencileri, insan hakları aktivistleri, hükümet yetkilileri faaliyetlerimize katılanlara takdim ettik. Bu rapor ve diğer bizim sunumlarımız İsrailliler arasında güçlü bir etki yarattığına tanık olduk. Tel Aviv Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Irit Buk, tarihçiler, insan hakları ve sosyal bilimler uzmanları ve biz profesörler, bir daha asla, söylemini bir slogan olarak görmüyoruz. Aksine bu söz bize göre insani bir görev ve bir emirdir. Uygur soykırımına tepki vermek ve gereğini yapmak bizim kişisel ve insani bir borcumuzdur. Çin'in Uygur halkına yönelik akıl almaz baskı, zulüm ve soykırım suçlarına ait güncel hikayeleri sizlerden dinlemek bizi çok etkiledi. Bizim için Çin'in bu insanlık suçlarını gücümüzün yettiğince uluslararası B D E İstihbarat Hizmeti. Abbas aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri kurumları ve istihbarat örgütleriyle ilişkileriyle de dikkat çekiyor. bin dokuz yüz seksen dokuzda Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşen, daha sonra Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlığı alan Abbas, kısa sürede Washington Post ve New York Times gibi gazetelerin aranan yüzü oldu. Abbas'ın bir dönem danışmanlık yaptığı I S I isimli şirket Orta Doğu ve Afrika üzerine yoğunlaşırken, hizmet verdiği kurumlar arasında Amerika Birleşik Devletleri İstihbarat Birimleri ve Dışişleri Bakanlığı yer alıyor. Şirketin Ruşan Abbas tanıtımında şu bilgiler yer alıyor. Abbas'ın Amerika Birleşik Devletleri İç Güvenlik Bakanlığı, Savunma Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı ve İstihbarat Örgütleri dahil olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri devlet kurumları ile kapsamlı çalışma deneyimi var. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na çevirmenlik yaptı. Abbas, Rabia Kadir'i Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Bush ile görüştürecek kadar da yetkili durumda. Hatta özgeçmişinde verdiği bilgilere göre Başkan George W. Bush ve eski First Lady Laura Bush da dahil olmak üzere birçok üst düzey yöneticiye ve Amerika Birleşik Devletleri devlet kurumlarında dilbilimci ve çevirmen hizmetleri verdi.
Abbas, N E D'in internet sitesinde de şu ifadelerle tanıtılıyor. C F U'nun Uygur Hareketi kurucusu Ruşen Abbas karar mercilerini sık sık Uygur bölgesinde insan hakları konusunda bilgilendirmektedir. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi'nde ve Amerika Birleşik Devletleri Senatosu Dış İlişkiler Komitesi'nde sunum yapmıştı. Senatör Marco Rubio, Abbas'ı Şubat iki bin yirmide ilk Uygur konuk olarak yılda bir kez yapılan Ulusa Sesleniş konuşmasına getirmiştir. Ruşen Abbas maaşı Amerika Birleşik Devletleri'nden alıyor. Ruşen Abbas'ın kurucusu olduğu Campaign for Uyghurs, Uygur Hareketi, Dünya Uygur Kurultayı, D U K, na bağlı teşkilatlar arasında yer alıyor. D U K, iki bin dörtten bu yana Amerika Birleşik Devletleri Kongresi bütçesinden faydalanan National Democracy, N E D'den Uygur ayrılıkçılarına verilen sekiz milyon yedi yüz elli sekiz bin üç yüz dolar fondan beslenen kuruluşların başında geliyor. Abbas, T yirmi dört internet sitesine verdiği röportajda Amerika Birleşik Devletleri'nden maaş aldığını da şu sözlerle itiraf etti. N E D, bizim neyi savunduğumuza karar vermiyor. Bizim paraya ihtiyacımız var. Mesela ben Campaign for Uygurs'u kurduğumda tam zamanlı bir işim vardı. Çok prestijli bir mimarlık firması için uluslararası iş geliştirme direktörüydüm. Ondan sonra da bir danışmanlık firmasıyla çalıştım. Önceki kariyerimde defalarca Türkiye'ye geldim ve Mehmet Şimşek, Cevdet Yılmaz, İsmet Yılmaz gibi birçok bakanla görüştüm. Demek istediğim ben sadece para kazanmaya çalışan biri değildim. iki bin on sekizin Eylül ayında kardeşimi aldıklarında bu danışmanlık şirketinde Orta Doğu bölgesinden sorumluydum. İlk yılımda C F U için hiç para almadım. Dışişleri Bakanlığı neden Ruşen Abbas, eşi olan Abdülhakim İdris ve Yuli Milsap isimli ikisi Uygur uyruklu olan üç Amerika Birleşik Devletleri vatandaşına Türkiye'ye giriş yasağı koymuyor? El-Ezher mezunu, D U K kurucusu. Ruşen Abbas'ın eşi olan Abdülhakim İdris, Dünya Uygur Kurultayı'nın D U K kurucuları arasında yer alıyor. Türkiye'deki muhafazakar kesim üzerinde etkili diye tanımlanan İdris hakkında D U K'un internet sitesinde şu bilgiler bulunuyor. bin dokuz yüz seksen altı yılında El-Ezher Üniversitesi'nde Mısır'da İslam eğitimi almak için memleketinden ayrılmadan önce Hotan'daki yeraltı İslam okullarında İslam dini çalışmaları ve Arap dili eğitimi aldı. bin dokuz yüz doksan birde Avrupa'ya sığınma talebinde bulunan ilk Uygurlardan biri olarak Almanya Münih'e yerleşti. İdris Bey, Dünya Uygur D U K Başkanı Dolkun İsa'nın Türkiye'ye girişi yasak.
Dolkun İsa, Amerika Birleşik Devletleri'nin ajan fonlama örgütü N E D'den ödül aldı. iki bin yirmi iki yılı Eylül ayında Türkiye'ye gelmek isteyen Dünya Uygur Kurultayı, D U K, Genel Başkanı Dolkun İsa Türkiye'ye alınmadı. Almanya'dan uçakla Ankara'ya gelen İsa, kamu güvenliğini tehdit gerekçesiyle Emniyet Genel Müdürlüğü ve Göç İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından çıkartılan ülkeye giriş yasağı nedeniyle geri dönmek zorunda kaldı. Amerika Birleşik Devletleri ile yakın ilişkileriyle dikkat çeken İsa, N E D'in iki bin on dokuz Demokrasi Ödülünü alan isimlerden biriydi. İsa aynı zamanda İngiltere'de sembolik olarak düzenlenen sözde Uygur Mahkemesi'nin başvurucularından birisi. İsa daha önce Ağustos iki bin sekizde ve on bir
Evet, uzun bir haber. Bunu e, ilerleyen zamanlarda tekrardan şeyini yapacağız. Yayını yapacağız.